Efendim, Kadimşehir Elbistan'daki çekimlerimiz devam ediyor ve çok kıymetli, bende de çok anısı olan, hatırası olan bir alan. E, burası Köşkerler e, noktası diye, Kökler, Köşkerler Çarşısı diye biliriz.
Evet, Köşkerler Çarşısı.
E, bunlar hani ağaçtan adam yapma var ya, işte bunlar ayakkabılara, giydiğimiz ayakkabılara şekil veren, hayat veren insanlar. O yüzden de Elbistan bu geleneği sürdürüyor. Kıymetli bir abimiz var. E, çat kapı geldik, ziyaret ettik. Çok teşekkür ediyorum. Kabul ettiler bizi, sağ olsunlar.
Allah razı olsun.
E, sizi tanıyabilir miyiz iki cümle?
Ben Mustafa Davut soy ismim. Biz bu mesleği dedemiz yani ta dedemizden e, bu çarşıda yüz yıldır bu çarşıdayız aşağı yukarı. Dedemiz, babamız ve biz. Ben otuz yıl, küsür yıldır bu çarşıdayım. Babam aynen öyle, üçüncü nesiliz biz yani.
Üçüncü nesil mi oluyor bu?
Bu mesleği asıl bizim işimiz bu yemenicilik yani. Çarık yaparız biz. Mest yaparız kışın.
Rağbet nasıl? Çara, rağbet var mı yani ismi?
Yani şimdi azaldı, eskisi gibi değil. Önceden e, daha iyiydi. E, şu an üretimimiz azaldı. Şimdi biz tamire yöneldik. Tamirat yapıyoruz yani.
Genelde ayakkabı tamiri daha çok.
Yani yani aynen aynen.
Ama şimdi şöyle e, söylemek istiyorum Mustafa abimiz. E, ayakkabı eskiden yapılıyordu, hala da yapılıyordur. Siz kendi yaptığınız, imal ettiğiniz var mı?
Tabii ki doğru. Yapıyoruz tabii, biz çarık yaparız yine işte. Ayakkabı da yaparız da. Yani e, bizim asıl şeyimiz çarık, mesleğimiz çarık. Çarık yapıyoruz genellikle.
Var mı örnekleri burada?
Şu mesela, şunlar bizim kendi yaptığımız mamüller. Kendi elimizle ürettiğimiz yani tamamen.
Ha buna çarık.
Hiç tabii ki çarık. Yani şimdi değiştirdik bunları. Mesela şu tabanları e, dedemizin zamanında işte bizden önce lastik olurdu. Şimdi yüzü, yüz kısmı komple bu taraf deri, tabanı hazır taban kullanıyoruz.
Ama
Bunların şöyle kösele olanlarını yapıyoruz. Bak şunlar da kösele olanlar. Bunlar tamamen yine el yapımı, tamamen her tarafı deri. Hiç başka malzeme yok bunlarda.
ha çok da sağlam olur ha bunlar.
Tabii ki sağlam olur.
Bunlar da öyle
Şunlar mesela bizim kendi yani el yapımız, ürettiğimiz tamamen deridir. Doğal, doğal olur, sağlıklı olur, yani e, dayanıklı olur.
hani çarık deyince biz de yani böyle eski mantıkla yürüttük ama çarık dediği ayakkabı zaten yani.
Yani şimdi eskinin eskinin çarığı şimdinin ayakkabısı oldu yani.
Yani bunu bak, bunları bunlar ya şimdinin ayakkabısı oldu.
Değiştirdik biz, şeylerini değiştirdik. He.
Ee, efendim burada şey nasıl fiyat, e, mesela rağbet nasıl size? Şimdi çarşı pazar özellikle ayakkabıcılar, sadece tek iş ayakkabıcı olan mesela mağazalar, e, A V M'ler açıldı.
Evet, doğru.
Bunlar sizin işinizi etkiledi mi veya nasıl etkiliyor?
Yani bizde, bizde çok satış olmadığı için biz tamir ve çarık yaptığımız için tabii ki işimizi etkiliyor.
Yani işte kampanya şuydu buydu yapıyorlar. Bizim çarık vereceğimiz mesela biz bunları beş altı yüz liraya satıyoruz. Müşteriye gidiyor oradan alıyorlar. Yani tabii ki etkiliyor.
Şimdi bu mes- bu mesela şu çarık e, dediğiniz ayakkabı.
İmalatımız azaldı yani. Evet. Evet.
Biz ayakkabı diyoruz, ustamız çarık diyor. Yani bunun işin özeti bu.
Hı hı. Evet.
E, mesela bu çarık ne kadar?
Şu an altı yüz lira biz. altı yüz liraya satıyoruz.
altı yüz lira.
altı yüz T L.
Mesela piyasayla diğer mukayese ettiğinde siz pahalı mı alıyorsunuz, ucuz tarafı mı oluyor?
Ya bizimki ucuz tarafı tabii ki de. İşte o öteki şeylerde mesela taksit olayı oluyor. Bilmem şu oluyor büyük yerlerde. Adam gidiyor oradan bin bin iki yüz liraya bir ayakkabı alıyor. sekiz taksit, beş taksit, yüz yüz elli lira. Gözüne gelmiyor. Bize gelince de aynen altı yüz lira, yedi yüz lira vermek zoruna gidiyor yani.
Haberi olmamış gibi ödüyor.
Olmuyor işte.
Ee,
Ondan dolayı da bizim işimiz zayıfladı yani.
peki bu güzelim dükkan, tarih kokan, hikayeleri, anıları olan bir dükkan.
Yani. Evet.
Mesela git sana evde yat deseler, otur deseler yapabilir misin?
Biz git, ben gidemem. Ben bu çarşıya geldiğimde yaşım elli iki.
Ya bu kokuyu teneffüs edeceksin değil mi?
Bu çarşıya geldiğimde yedi sekiz yaşındaydım. Babamın mesleğinden dolayı devam babamın yanına gelir giderdim. Bu kokuyu yani biz rahat edemeyiz. Biz ne evde yatabiliriz. Buraya geleceğiz illa yani. Bu kokuyu alacağız.
Çok melankolik bir şey var.
Yani yani
Buranın tadı, e, keyfi var değil mi burada sizin yaşadığınız, bir şey yaptığınız?
yani yani. Ben burada huzur buluyorum mesela yani. Burada ne olursa olsun.
Evet.
Bura bizim için vazgeçilmez yani.
Peki şimdi bu e, yine çara gelelim. Çok vaktinizi çalmadan. Burada Mustafa abimizin iş yükü de çok, e, trafiği de yoğun. E, sağlamlık açısından baktığımızda piyasadaki satılan ayakkabılardan son derece çok kaliteli ve sağlam.
E, tabii ki yani bunlar bizim kendi elimizde ürettiğimiz için tamamen el işçiliği işte. Şimdi biraz makineye döndük yani. Normalde eski babamızın dedemizin yaptığı çarıkları yapsak e, normal giyenler üç dört sene giyer. üç dört yıl giyer, hiçbir şey olmaz.
Ama burada bu satan satanların işine gelmez.
Bozulmaz ve doğal olarak giyer yani.
Şimdi bir an önce eskimeli ki geri gelmeli insanlar.
Yani e şimdi yapılan ürünler hep e, poliüretan şudur budur yani hep sentetik malzemeden ayakkabı üretiyorlar. Hep yapılan malzemeler sentetik.
Şimdi, şimdi Mustafa abi de son şunu da sormak istiyorum.
Doğal bir şey yok yani.
Ee, hikaye çok, çeşit çok. Buradaki meslerden tut, çarıklardan tut, diğer taraftan.
Aynen.
Bizim eskiden şey yapardık Yusuf abi. Ee, belki kalmamıştır ama bu da bizim anımız burada. Harmana borca ayakkabı alırdık. Yani hala var mı böyle müşteri profili?
Yok, o işler bitti. Hayır, o işler bitti. Yani önceden dedelerimiz eee, işte verirmiş mesela bir köy bir köyün ayakkabıcısı köşkeri olurmuş. Bir köye tabii ki o köyün köşkeri mesela benim dedemin ismi Hafızoğlu Mustafa.
Herkes oradan alırmış.
Hafızoğlu Mustafa işte büyük yapalan köşkeri mesela. Oraya bir yıl boyunca verirmiş. Harman zamanı geldi miydi giderlermiş işte orada kanıyla buğday getirirlermiş.
Tek tek toplar.
Arpa yani günü geldiğinde işte parası olan E, ürününü paraya çeviren para verirmiş.
Takas ederler.
Çeviremeyen işte buğday veya arpa.
Bir şekilde.
O günün şeyle. Yani alır gelirler burada işte. Onu e, geri bizim burada Arasya'da satarlar. Para ederler. Geri deri alırlar. İşte böyle yürümüş yani işler.
Evet, evet.
Şimdi o işler yok.
Evet. Evet.
Ya kredi kartı ya nakit.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abi.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, neler söylersin son ekranda bizi izleyen, dinleyenlere?
Valla bizim mesleğimiz bitti. Yani e, söyleyecek bir şey yok.
Çırak mırak da yok, yetişmiyor da.
Çırak da yetişmiyor ya zaten yetişmiyor. Yani e, hiç e, kesinlikle Elbistan'da bir tane yetişen çırak yok şu anda.
Evet.
He.
Evet, çok teşekkür ederim.
Allah hakkımızda hayırlısını versin olduğu kadar.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim size.
Çok sağ ol. Efendim Köşkerler e, bizim için e, hatırası, e, mantığı çok olan insanlar. Mustafa abimizi ziyaret ettik. E, çok teşekkür ediyorum. Elbistan'da burasının ayrı bir mistik havası var. İşte anısı var, hikayesi var. Burada olan bir gelenek var, bir yapı var. Çıraklık, kalfalık dönemi bitmiş artık. İşte üçüncü nesil olarak hikayeye devam ediyorlarmış. Ama e, burada e, yeni jenerasyonda, yeni e, gençlerde e, buna benzer işlere çok rağbet kalmayınca, ha belki bundan sonraki, belki bu gördüklerimiz son jenerasyon olabilir. Elbistan'dan e, sesleniyoruz. Elbistan'daki hikayeleri. E, uygunsa bir dükkanımıza da daha girelim. Bir arkadaşımıza, bir esnafımıza daha hayırlı olsun diyelim. Hayırlı işler dileyelim. E, Elbistan'ın bu mistik hikayesini konuşurken e, buraya her geldiğimizde, Elbistan'a her geldiğimizde e, burası, bu sokak bize, dedim ya, hep geçmişimizi anımsatıyor, hatırlatıyor. E, şimdi böyle hikayeler neredeyse azaldı. İşte abimiz gibi el emeğiyle iş yapanların artık şeyi çoğaldı. Abi merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Ee, diyorum ki Elbistan'ın tam çarşı camisinde, tarihi bir noktada, tarihi bir alanda e, eskiyen ama eskimeyen bir hikayeyle karşı karşıyasınız. Ya, bu işi yapmak, köşkercilik, Elbistan'da çok mistik bir hikayesi var. Ee, önce isminizi, sonra da çalışmalarınızla ilgili kısa bir neler söylersin?
İsmim, ismim Fuat Balaban.
Evet Fuat abi.
Yaşım altmış. Şeyle, şeyle böyle işte bir yirmi sene ara verdim.
Maşallah.
Ondan sonra gene geldim baba mesleğine döndüm.
Ya bu sokağa ilk başladığında kaç yaşındaydın?
Askerden geldiğimde başladım. Ben babamla birlikte başladım. Babamın mesleği bu.
Baba mesleği.
Yani ondan önce başka bir meslek yapıyordum. Babam bırakmadı. İlla gel beraber yapacak. Ben yapacağım. Babam mesleği yaptım.
Baba gitti mi?
Yok sağ, daha sağ, sağ.
Baba Allah selamet versin.
Allah razı olsun.
Ama sen bu bayrağı yine götürüyorsun.
Mecburen işte eğer rızkımızı temin ediyoruz.
Yani kaç yıl oldu totemde? Yani kırk yıl mı? Öyle mi diyelim askerden sonra?
Totemde de otuz beş falan oldu.
otuz beş yıl oldu. Şimdi tabii eskiye e, rağbet e, nasıl bilmiyorum burada. Yaptığınız çarık diyorlar herhalde.
Evet bakın.
Çarık, yani şurada e, çarıklar, mesler e, vesaire diğer türlü ayakkabılar.
Bunları. Tabii.
Modern çağda her şey değişti. Ama ustalarımızın elinin vurduğu, elinin değdiği bu çekiş sesleri buradan inşallah hiç eksilmesin. Hem sağlam oluyor.
İnşallah.
Sizden sonraki bırakacağınız yeni jenerasyonda var mı çıraklık?
Yok, yok. Hiçbir çırak yok.
Bu son nesil mi yani?
Son nesil biziz. Bizden sonra çırak yok yani. Çünkü hiç kimse çırak verdiği de yok. Çırak verse de beğenen yok yani bu mesleğe.
Evet. Elbistan'dan neler söylersin? Eklemek istediğin bir şey var mı bu mistik alandan?
Vallahi ne diyelim diyorum Allah selamet versin diye artık bu millet bilmiyorum demek ki dediğin gibi habire baba parasından yiyip içip yatak başka bir şeylikleri yok.
Yani iş meslek öğrenen böyle bir rağbet yok.
Yok, öğrenen yok, öğrenen yok, öğrenen yok. Sanayi de bomboş, burada bomboş, tüm meslek de bomboş şu anda.
Evet. Yani mes- mesela müşteri profiliniz nasıl?
Hazıra alıştı millet.
Günlük ekmeğiniz çıkıyor mu? Çıkar.
Çıkıyor, Allah bin bereket versin.
Genelde tamirattan mı oluyor daha çok?
Tabii tamirat olsun, bak bir şey dikeriz, boş kaldık mı yemen dikeriz. Bundan da temin ederiz.
Mesela yemeni fiyatları ne kadar?
Yemeğin fiyatları bunlar beş yüz dört yüz elliye kadar veriyoruz yani. Ekmeğimiz çıkıyor yani.
Genelde dışarıdan gelenler mi alıyor yoksa bir hediyelik olan alarak git?
O yazın hediyelik olarak gider de kışında işte bu Mersin tarafına falan gönderiyoruz bunları toplu olarak. Orada satıyorlar. Orada müşterimiz var.
Yani böyle bir çark dönmeye çalışıyor.
Tabii tabii tabii. Tabii öyle şey gönderiyoruz yani.
Evet, Allah güç kuvvet versin.
Allah razı olsun, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyorum. Efendim Elbistan'da e, hikaye böyle. Yani aslında hani konuştursak e, burada hani bu sokağı gezerken bu sokaktaki işte elli beş altmış yaşındaki insanlarımız bu devrin, bu mesleğin son jenerasyonları. Arkası yok, devamı yok. İşte buraya gelen insanlar, eskiden daha böyle bir yoğun talep vardı. O zaman imkanlar daha sınırlı, daha kısıtlıydı. Ama e, bu köşkerlerimizin, bu tarihi, bu mistik alandaki olan alanların yaşaması dileğiyle diyor. E, Köşkerler Sokağı'ndan, Elbistan'dan selam ve saygılar yolluyoruz.